Merhaba arkadaşlar, ben Sezgin Ertuş, İzmir Demokrasi Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle nokta belirleme tekniği, diğer adıyla taşmet tekniğini göreceğiz. Gördüğünüz gibi 1'den 5'e kadar olan rakamların üzerinde tek nokta, 6'dan 9'a kadar olan rakamların üzerinde bir daire ve bir nokta bulunmaktadır. Amaç burada öğrencinin etkili ve kalıcı öğrenmesini sağlamaktır. Nokta belirleme tekniği somut, resimsel ve sembolik olmak üzere 3 aşamadan oluşmaktadır. Öncelikle somut aşamadan başlayacağız. Somut aşamada kartondan kestiğimiz rakamları kullanacağız. Burada iki tane teknik bulunmakta. Üzerinde sayma ve tamamını sayma. Üzerinde sayma ile başlayalım. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde öğrenci işlemin sonucunu yazar. Tamamını sayma tekniğinde ise öğrenci 1, 2, 3, daha sonra 1, 2, daha sonra beraber sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde işlemin sonucunu yazar. Başka toplama işleminde ise önce üzerinde sayma tekniğini uygulayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde işlemin sonucunu yazar. Tamamını sayma tekniğinde ise aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Daha sonra hepsini beraber sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde işlemin sonucunu yazar. Aşama olan resimsel aşamada rakam ve noktalardan oluşan görselleri kullanacağız. Yine aynı şekilde burada iki tane tekniğimiz var. Üzerine sayma ve tamamını sayma. Gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde işlemin sonucunu yazar. Tamamını saymada ise 1, 2, 3, 4, 5, daha sonra 1, 2, 3, daha sonra hepsini beraber sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde işlemin sonucunu yazar. Aynı şekilde bu işlemde de yapalım bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde işlemin sonucunu yazar. Tamamını sayma yönteminde ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, alttaki işleme geçiyoruz. 1, 2. Daha sonra tamamını sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde işlemin sonucunu yazar. Olan sembolik aşamada ise Öğrencinin istenen başarıyı ve düzeyi yakaladıktan sonra noktaların bulunmadığı sembolik toplama işlemlerini yapmasını bekleyebiliriz. Örneğin 7 artı 2 işleminin sonucunu 9 olarak yazmasını bekleyebiliriz.